Asıl bu araba adamlar iyi zengin lan bu Omro'dan.
Bu Enköping en zengin yerlerinden biri.
Cafer burada kalıyor. O Arap olan.
Ya bunlar şey evi 2-3 milyon fazla yoktur.
Bunların evler aşırı büyük.
Burada ev var 20 milyon kron civarında şu arkalarda bir yerde.
Bazı
Ya Bresan'da bir tane var aslında. Bresan Kolarvik tarafına gittiğinde o zengin privat omrodeler orada.
Evet.
Sen hiç Bresan'ı zorladın mı? O kısımda.
Evet.
En sonda bir tane ev var.
Evet.
Adamın şeyi var. Yani staketi var.
paket.
Anladın mı? Dediğim gibi yani.
Ama
Ne diyecektim?
asıl böyle bir şeye bir yabancı ulaşır mı?
Senin araban rahat ha sürmek gerçekten.
Senin eski şeyle yan tarafa.
Mazotunu koy, koy sür canım.
He?
Mazotunu koy sür canım.
Koyarız ya bir ara. Neyse ne diyorduk arkadaşlar?
O switch'i kalır hikaye.
Biraz basalım ya.
Hikayenin 2 sene.
İyi, oha, iyi basıyor ha.
Valla.
Nasıl stabil, yolu nasıl tutuyor?
Valla şimdi. Oğlum devireceğiz şimdi arabayı bak.
Oha, iyi aksı var ha.
Ver ver mesela.
Volvo iyi araba.
Yolu çok ama yol tutuşu çok manyak ya. Yemin ederim. Gerçekten bir yol tutuşu var abi.
Bak cimri adamsın şimdi çarpacaksın. Sigorta parasını vermezsin.
Yok ya, o kadar veririz.
Artı 3 cepten.